Tamam.
Erê. Hûn çi dikin?
Ram rûniştîne ser xwe de giştê û em jî rûniştîne.
Ê baş e. Ez kel bûme.
Law asel mala xala û heval.
Teyzeciğim. Yeme yeme.
Şans.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi zaten gördünüz. Gerilla Squek aldık arkadaşlar. Squeak'imiz iki rütbe ve Gerilla Squek alıyoruz. Kafaya bak. Bugün Gerilla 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 Squeak'le maç atacağız arkadaşlar. Gerilla Squeak arkadaşlar. Evet, pek maç sayılmaz ama olsun. Ana hesabımızı almadık arkadaşlar. Ama hayır. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ay. Hayır, gol yeme. Evet. Ben ve Yavuz ikisini de kestik. Gerilla Squeak'le bir türlü gol atamadık yani. At be kardeş. Ulan Yavuz. Yaktın bizi Yavuz. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayınız lütfen. Şöyle atarsak hemen kafalarına böyle isabet eder. Yavuz topu atsana kardeş. Yavuz nereye gidiyorsun? Allah cezanı vermesin Yavuz. Ve golümüz hayırlı uğurlu olsun. Golümüz de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kafaya bak. Evet arkadaşlar, Brock'u alacağız şimdi de. Hazırsanız Brock'umuz da geliyor, Brock'umuz. Ve Brock geldi. Savaşçı Brock'u aldık. Evet. E, oyunun sesi yok. Bunun sesi kapatmışım. Gerilla Squeak bence çok güzel bir karakter arkadaşlar. Hesabımız bin kupa ama içindeki karakterlere baksanıza. Arkadaşlar Gerilla Squeak bence güzel. Siz nasıl sizce söylemeyi unutmayınız. Böyle biraz mücadele yapalım. Arkadaşlar mücadeleyi siz yaptınız mı, fullediniz mi söylemeyi unutmayın yorumlarda. Yazarsanız beni mutlu edersiniz. Hayır, aksesuar seçmeyi unuttum.
Nasıl bana çarptı ya arkadaşlar ya? Şu an üç kilimiz var. Karşı tarafında iki kili var. Su üstünden de geçebiliyor arkadaşlar. Ne haber kardeş? Arkadaşlar iki yüz on altı canımız var. Hayır. Ya hayır, çıkmayın. Yanıma gelene kadar öldü. Or suyun üstünden geçiyor. Arkadaşlar ne zaman sekiz yaptılar? Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Ve nasıl kazandık? Veya hangi yere kazandık? Arkadaşlar. Kim beş yüzlük bir skin varsa alırım. Yokmuş. Haydut Colt var. Arkadaşlar bu arada kulübüme katılmayı unutmayın. Team Legend Team'i. Gelen herkese kıdemli on gün kalına başkan yardımcısı arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Ama öyle arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Gerilla Squeak'imizi koyamıyoruz. Squeak koyalım. Bir de emojisini de şöyle koyalım arkadaşlar. Aksesuarımızı seçelim. Bunu seçelim. Bunu seçelim. Sonra bunu seçelim. Bir takım bulalım arkadaşlar. Evet, videoyu durduramadım. Takımımızı bulduk. Hemen girelim. Maça başlayınca arkadaşlar izin vermiyorlar ki videoyu durdurayım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerilla Squeak almayı düşünmüyordum. Sizin için aldım arkadaşlar. Evet, aksesuarımız da var. Zaten vardı önceki maçta da ama olsun.
Arkadaşlar içimizden geçtiler. Gerilla Squeak'imizin şeyi bu arkadaşlar. Abicim hayvan gibi vuruyorsunuz. Hayır. Aksesuar da yemiyorlar. E oradan ne biçim pusuyorsun ya? Adam yanlışlıkla öldürdüm arkadaşlar. Daha bizimkiler böyle ölmeye devam edersek biz bu maçı alamayız. Zaten alamayacağız. O yüzden hiç sıkıntı etmemize gerek yok. Hayır gitmeyin. Arkadaşlar adamı kestik. Sinir krizi geçiriyorum. Evet arkadaşlar, yarışmaya boş ver, turnuvaya boş verin, biz şeye girelim. Aksesuar yokmuş. Şöyle fırlatalım o zaman. Ve ilk golümüz bizden geldi. Hayır atamazsın gol. Ben alacağım. Ben aldım arkadaşlar. İzleyin bombacı süsü. Bombacı mülayimizle süper bir gol atacağız arkadaşlar. Orada olmasalardı goldü. Ve maçımız burada biter arkadaşlar. Ne? Atamadı. Yazıklar olsun. Nasıl atamazsın? Coca Coca-Cola vanilya mı? Ve biraz can alalım arkadaşlar. Kardeşim. <laughs> Arkadaşlar yeter artık, sinir krizi geçireceğim. Arkadaşlar bakın. Yeter artık.
Arkadaşlar nasıl sıyrıldım gördünüz değil mi? Kaleye gidiyorum. Ve yeter artık. Hayır, burada adam. Arkadaşlar artık gol atacağım. Çünkü gol atma vakti gelmiş diye duydum. Evet arkadaşlar, golümüzü attık ve videomuz bu kadardı. yüz tane jeton verdi tam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Squeak yerine artık Gerilla Squeak'imiz de var. Kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. üç kişiyiz. Neden üç kişiyiz? Öyle arkadaşlar. İki tanesi benim zaten. Hatta üçü de benim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir saniye. Ücretsiz mi? Arkadaşlar efsane iki yerine bunun adını efsane, bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a tekrardan giriyoruz. Giriyoruz. Evet, adımızı değiştireceğiz. Alt rengimiz zaten bu. Evet arkadaşlar, bu olsun. Adımız artık efsane efsane pano kirli olacak. Öyle mi olsun yani? Arkadaşlar böyle oldu. İstemedim oldu. Neden öldü? Efsane. Eczane değil kardeşim, efsane efsane. Sonra buraya da Kili'yi yapıştırıyoruz. Bu artık adımız efsane Kili'yi. Kulübe de böyle bakalım, evet çok güzel görünüyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok hızlı oldu. Bay bay.